Herkese günaydınlar. Şu an biz Tekirdağ taraflarındayız. Kuzenlerimi görmeye geldik. Buradan ailecek hep birlikte Edirne tarafına geçeceğiz. Küçük misafirim var. Edirne'ye mi gidiyoruz?
Evet.
Bizi Edirne'ye götürecek misin gerçekten?
Evet.
Arkadaşlar biz Edirne için yola çıkıyoruz. Bir tane hızlı şarj istasyonu bulup hızlı şarj istasyonunda şarj edeceğiz arabamızı.
Gelin de en azından çiçeklerden vereyim hepsinden ya da gerek.
Çak.
Baba yana. Anne baba. Anne. Baba. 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 Anam bak.
Bir bak. Şu an arabanın şarjı %22'de. Hızlı şarja koyduk.
Buraya bak bak gel. Ben.
Biz şu an AVM'den çıktık. Arabaya doğru geçiyoruz. Arabanın şarjı %90 civarında falan oldu. Şimdi buradan Edirne'ye doğru yola çıkacağız birazdan. Arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz. Arabamız şarj oldu. Edirne şu an 100 kilometre civarında falan. Araba kullanmayı aşırı seviyorum.
Buğra in bakayım. Ben kullanayım bakayım.
Tamam. Arkadaşlar şu anda Edirne'deyiz. Birazcık burayı gezeceğiz. Çay bahçesine oturur biraz sohbet muhabbet ederiz. Burası sokaklarını çok beğendim bu arada. Bayağı iyi. Göstereyim size sokaklarını. Ne yapıyorsunuz?
Ay yakışıklı benim.
Ne yapıyorsun amca?
Eyvallah koçum, ne yapıyorsun?
İyi.
Nerede?
Şu an Trakya Üniversitesi'ne geldik. Şu an hava aşırı sıcak. Bana bakın. Bu fotoğrafta ben yokum. Çok güzel çektiğim için beni almıyorlar. Trakya Üniversitesi ve bu Lozan Anıtı'nın olduğu yerden ayrılıyoruz.
Şimdi Sağlık Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Camimizi gezdik. Sağlık Müzesi herhalde burada. Bu tarafta diye düşünüyorum. Arkadaşlar Edirne Sağlık Müzesi'nden de ayrılıyoruz. Şimdi buradan tava ciğer yemeye gideceğiz büyük ihtimalle. Arkamda görmüş olduğunuz Selimiye Camii. Buraya giremedik. Restorasyon vardı. Tava ciğer yemeye gidiyoruz. Aşırı merak ediyorum tava ciğerin tadını.
Geldi. Öğrenmeliyim benden önce. Bu.
Tava ciğerimizi yedik. Edirne'yi genel olarak beğendim. Güzel şehir, sakin şehir. Tarihi eserleriyle olan bir şehir. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Edirne'den sevgiler, selamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
İstersen yiyeyim. Zaten.